Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz el açması kıymalı soğan böreği. Buyurun yapılışına geçelim. 1 adet yumurtanın sarısını ayıralım. 1 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker alıp çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ve unumuzu ilave edip unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz. Toplamda ben 7,5 su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Yavaş yavaş ilave edip karıştırın. Bir kaşıkla veya bir spatula ile bu şekilde hamurunuz yoğunlaşana kadar karıştırın. Bu şekilde eliniz fazla hamura bulaşmayacaktır. Ve artık elimle yoğurmaya başlıyorum. En az bir 10 dakika yoğurun. Çok yumuşak bir hamur ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip hamurumu toparlıyorum. Hamurunuzu güzelce toparlayıp üzerini streç poşetle kapatıp bir sofra bezi örterek yarım saat oda ısısında bekletelim. Hamurumuz kabarsın. 200 gram kıyma ve 5 adet kuru soğan iç harcı için. 3 yemek kaşığı sıvı yağ tavama alıp kıymamı kavuruyorum. Kıymanın suyu çekip rengi dönene kadar karıştıralım. Ve soğanımı ilave edeceğim. Bu tarifi sade soğanlı da yapabilirsiniz. Tabii kıymalı da güzel olur. 1 tatlı kaşığı tuz, kimyon, kekik ve karabiber serpiyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası. Soğanları salçayı güzelce kavurdum ve farklı bir kaba alıyorum daha çabuk soğuması için. Evet, hamurum dinlendi. 30 dakika kadar. Havasını alıp tezgaha alıyorum. Tezgahta da biraz yoğuruyorum elimle. Havasını iyice alıp iki eşit bezeye ayıralım.
Bezeleri toplayıp hemen açacağız. Bu tarifi daha önce hiç börek yapıp yapmayan da yapabilir. Çok kolay. Canınız börek mi çekti? Hemen yarım saat içerisinde hazır oluyor. Evet, ister merdane ile isterseniz de oklava ile açabildiğiniz kadar açın. Evet, daha önce 100 gram kadar tereyağımı eritip soğuttum ve bir kaşık yardımıyla her tarafa gezdiriyorum. İsterseniz bu esnada fırçayla her tarafı yağlayabilirsiniz veya benim gibi kenarlardan ortaya doğru götürüp yağın her tarafa gitmesini sağlayabilirsiniz. Ve bıçakla dilimliyoruz. Dilimlemede amaç kat kat olması ve tekrar üst üste koyup beze haline getireceğim şimdi. Kenarlarını içe doğru katlayarak toparlıyorum. Ve uçları birbirine getirerek beze haline getirdim. Çok dikkatli bir şekilde kenara alıp diğer bezeyi de çok az unlayıp aynı şekilde açalım. Hamur yumuşak olduğu için çok rahat, kolaylıkla açılıyor. Gördüğünüz gibi tek elle açıyorum. Ve elinizle bu şekilde çekiştirerek de açabilirsiniz. Çarşaf böreği gibi. Tekrar yağ gezdiriyorum. Ben tereyağı kullandım. Margarin de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bir 100 gram kadar toplamda harcadım. Tekrar yağın her tarafa gitmesini sağlayıp dilimliyorum. Tekrar beze haline getirdim ve diğer bezemi yavaş yavaş açıyorum. İçerisinde yağ olduğu için tepsinizin boyuna göre çok bastırmadan yavaş yavaş açın. Fazla açmanıza gerek yok. Tepsinin boyunda açalım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum.
İçerisinde düzeltelim. Kenarlardan bu şekilde elimle bastırarak yukarıya doğru kaldırıyorum. İç harcını ilave edeceğiz. Diğer bezeyi birleştirmek için. Ve şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcını her tarafa eşit bir şekilde dağıtalım. Evet, bir kaşık yardımıyla her tarafa dağıtıyorum. Diğer bezemi açmaya başlayacağım. Aynı şekilde yavaş yavaş açıyoruz tepsimizin boyuna göre. Diğer bezeyi de yufkamızı da dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Önce bir kenardan ortaya doğru fazlalıkları alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kenarlardan birleştiriyorum. Siz de mutlaka uçlarını bir birleştirip alta doğru katlayın ve elinizde her tarafı eşit miktarda düzeltin. Çok kolay, gerçekten hazır yufkayla yapmış gibi geldi bana. Mutlaka tavsiye ediyorum ve ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını sürelim. Her tarafa sürelim. Evet, tamamen isteğe bağlı çörek otu, susam serpiyorum. Birer çay kaşığı kadar. Daha önceden ısıtılmış 180 derecede 35-40 dakika arası pişirdim ben böreğimi. Üzerine bir örtü örtelim. Bir 10 dakika ilk sıcaklığı çıkana kadar.
Böreğimizi dilimleyelim. Siz istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Tek kelimeyle şahane diyebilirim gerçekten. Video biter bitmez böreğim de bitti. Diğer tarafı da aynı şekilde dilimleyip bir parçasını servis tabağına alıyorum. Sizlere şöyle katlarını yakından göstermek istiyorum. Çok kolay ve çok lezzetli bir börek. Mutlaka deneyin. Yorumları da yazın lütfen. Destek amaçlı kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize